Herkese selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. 21.800 lira bakiyemize Big Bass Splash'teyiz yine mekanımızda. Dostlar hemen şöyle bir hızlı spinle başlıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oynadığım sitede Kası Bank link yorumlarda bilginiz olsun. Sormanıza gerek yok dostlar. Hadi bakalım. Bu scatterlarımız erkenden gelirse umarım güzel bir vurgunla da ayrılırız. Bu altın balık her zamanki gibi yine hayal olacak. Umarım bir değişiklik olur yani. Çünkü bugüne kadar o altın balığı hiç görmedim, duymadım abi. Hadi görmedim derken maalesef yakalamadık. Bu. Ama 10x'e geldiği zaman tabii ki altın balığı aratmıyor. Bu. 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 Hadi abi indi scatter'ımızı. Aldık güzel. 7500 değerine girişimizi yapıyoruz hemen. Level 2 olursa sevinirim. Daha fazla balıkçı bekle. Yok. Level 2 bir bonus daha geliyor. Harikasını artı 2 de verdi. İstediğimiz güzel bir şekilde verdi abi. Bundan daha iyisi neydir? Tabii ki 10x. Gönder gelsin. Birinci spin boş. İki de boş. Üç de boş. Abi artık bir atman lazım. 150 mi? Güldürme beni ya. Güzel at bir balıkçıda bak yine 150 geldi. Neyse abi. Henüz spinlerimiz bitmedi. Bir gerekeni yap be balıkçı. Harikasın 4 spin şimdi. 3x'e geçmemiz için. Hadi oğlum. Birinci boş. Çok güzel be. 3x'e geçtik. Hayırlı olsun abi. Şimdi bir 10x için takviye yap şuraya. Gönder. Hadi. Koylaş çocuğu. Aç canım be. İndir. 12 spinde. 4 balıkçı lazım bize. Birinci boş. Her şu kaçanlara da yani bir yandan da sinirleniyorum. Yaptığın iş değil ya.
Yok yok yok. Gönder abi gönder. Niye böyle küçük balık atıyorsun? Bir yapışık falan atarsa iyi olur. Hop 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 hop. Hadi oğlum. Hop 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 hop. Harikasın, bir tane daha geldi. Gönder. Hadi yapıştır. İki tane balıkçı lazım. Hop hop. Hop ve of aldım bak. Allah cezanı vermesin be. 124.950. Hop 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 hop. Lan sen nasıl bir şeysin ya? Bir de 3x'te. Hop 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 hop. Yapışık at lan bir. Hop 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 hop. Yok abi yok. Koskoca koskoca yani. 3x'e kadar gittik verdi bu. Buyur. Biz devam. Hop devam abi. Hop. Altın balığı da kaçırdık. Hop. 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 Yani bir skatır atsan olmuyor muydu? Gönder. Hop. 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 Ben çok güzel bir max speed çıkardı orada ya. Hop. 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 Yine hayır oldu abi. Hop. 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 Ver 7500 bu söylesin. Satın al oğlum. Hadi oğlum push ya, rızık zamanı boş. Takancayı çekti. Altın balık buralarda. Yok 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 yok. Oo. Kaçırma şunu ya. Yok yok yok. Balık hep bir alttan gidiyor ha. Yok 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 yok. Gönder yine 150. Başka yok aman abi, aman başka balığınız yok sizin. Nerede küçük boş beleş var onu atın durun. Yok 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 yok. Buyur ya. Küçük balık yaptı. Hadi oğlum 2x'e geçeceğiz. Yine 150 lan, yine küçük balık. Hop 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 hop. Buyur abi, bunlar da böyle kaçsın. Hop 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 hop. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey abi ya. Bu kadar da olmaz ama gerçekten bu kadar da olmaz. İyice sinirlerimi bozdu. 100 spin 100 turbo yaptık abi. Hop hop hop. Bu sefer 175. Hop. Hatta dur ya.
225'ten 100 spin. Hop. Hop. Hadi. Hop. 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 Hadi oğlum hadi. Hop. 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 Nerede bu scatterlar? Hop. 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 Hadi indir. Hop. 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 Çıldırtma beni ya. Hop. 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 İşte esnaf almıyoruz. Hop. Ne bu? Bu scatterlar yok. Bu. Hop. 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 Yok. Hop. Şups. Up'tan bir scatter. Yep. Hop. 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 Hadi. Hop. Hadi koy şunu. Hop. Dibe kadar indik oğlum. Hop. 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 Lan koy gitsin lan. Hop. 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 Bu aldık be, çok güzel. 22.500 değerinde. Hadi. Dibe kadar indik abi. Güzel level 2 bir de. Hadi. Artı 2 ver, artı 2 ver, artı 2 ver. Çok güzel bir de balıkçı ver. Ha, çekti. Çekti abi. Hadi bakalım. 12 spinimiz var. Level 2. Güzel bir tutar. Her an her şey olabilir abi. Hop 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 hop. Of. İlk balıkçımız geldi, gelsin. Gelsin abi. Bu sefer 10x istiyorum. Hop hop hop. Çok güzel, ikinci de geldi. Güzel. Gönder. Bak boş geçmiyorsun, canımı sıkmıyorsun oğlum. Hop hop hop. Çok güzel, üç de geldi. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hop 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 hop. Bu boş. Bir tane 3x'e geçeriz. Hop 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 hop. Bir müdahale yapacağım. Hop. Of. Hop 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 hop. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Gönder. 3x'e geçtik, hayırlı olsun. 5 spinimiz var oğlum. Bak 5 spinimiz var. Takviye çık. 3x'e takviye çık. Hop hop. Boş. Hop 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 hop. Hop. Harikasın, harikasın Mert. Ben bir tane daha verirsen çok iyi olur. Çok iyi olur abi. Hop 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 hop. Ver şunu ya. Hop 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 hop. Allah'ım boş geçiyor. Hop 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 hop. Çok. Hayır. Hadi.
3x. Hop, çok güzel, çok güzel, gel. Gel, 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 gel. İki tane balıkçı lazım. 15 spin. Yapıştır. Yapıştır abi. Hop, hop, hop. İyi, iyi. Kaçırma şunları ya. Kaçırma abi. Bana balıkçı at. Çok güzel. Bir tane balıkçı geldi. 9 spin. 9 spin. 9 spin var. Hadi oğlum. Hadi. Hadi aslanım. Hop, hop, hop. Klan 8 spin. At bir, at bir tane 10x'e geçelim. Hop. Hadi üzme beni balıkçı. Hop, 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 hop. Hadi oğlum. Hop, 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 hop. Atmıyor ya. Atmıyor ya. Şu işe bak. Hop, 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 hop. Allah Allah Allah'ım. Bir müdahale. Yok. 3x'e geçir, 10x'e geçirmeyecek, bakar mısın? Hop, hop. Allah'ım şu kaçanlara bak. Şu kaçanlara bak. Hop, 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 hop. Son spin'e geldik. Hop, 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 hop. Allah cezanızı versin sizin. Bu kadar da olmaz lan. Bu kadar da olmaz abi. Bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz. Dur, sen nereye gidiyorsun? Dur. Sana bu kadar artık fazla. Hop. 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 Sana o kadar fazla. Hop. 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 Ver şunu. Fat. Tam veriyormuş gibi yapıyor ekranda siliyoruz katır. Hop. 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 Gönder abi, gönder. Senin de işinden geçeriz balıkçı. Uuu, çekti gel. Hop, hop. Gel bakalım. O. O. Gönder kanca. Bekle. Bekle, bekle, bekle. İyi. Bir tane daha bonusumuz geliyor. O da level 2 olsun. Artı 2 vardı, bekle. Çekti. Ver gelsin abi. Şu yani dibine kadar gelmişiz lan, 9 spinde bir balıkçı verse 10 isteyiz. Ortalığı koyduk geçirdik. Ortalığı koyup geçiririz abi. Bak hala kaçanlara bak. At at daha küçük balığın var sonra at. Onunla gel. Biz onunla gel.
Buyur. Buyur. Hala boş beleş. Şu balıklar böyle balıkçı yok abi, balıkçı yok şu anda piyasada. O lanet Hasan yok. Yok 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 yok. Buyur. Of ne güzel değil mi? Balıkçısız oynuyoruz şimdi. Ha. Gönder Bazufay roket uçak savarı. İndir. Ver abi ver. Hop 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 hop. Son spin. Hop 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 hop. Ah, hop. 6, 2, ver abi. Hop, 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 hop. Hadi oğlum aç şunu, aç şunu. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. At artık. At abi katını. Yok. Yok abi 30 aşağı düşmüyorum. Bu yeter. Bu yeter artık vallahi yeter. Bu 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 bu. Dostlar bunun geri kalanına da Sweet Bonanza'ya geçeceğim. Şimdilik izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hemen bir Sweet Bonanza'da şansımı değerlendireceğim. Balıkçıdan bugün çok nefret ettim, gıcık aldım. Dipten döndük. Onun için hani biraz kafayı şey yani biraz rahatsız o yüzden izlemiş olduğunuz için de çok çok teşekkürler. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet.